Nisa otuz dörtte kadınları dövün ifadesi nasıl anlamalıyız? İslam'ın kadına şiddete bakışı nedir? Dövün diyor işte. <laughs> O ayetin aynı Bektaşi gibi. Şimdi ayetin başını bilmiyor, sonunu bilmiyor. Ayette buyuruyor ki kadınlarını serkeşlik yaparsa, laf anlamaz, söylüyorsun söylüyorsun boş, asi, her şeye itiraz, problem ise önce öğüt verin buyuruyor. Öğüt tuttu tuttu, tutmazsa yataklarınızı ayırın. Anlasın ki yani sen çok sinirlen, sinirlisin yani, bu işe çok canın sıkılıyor yani. Ondan sonra daha da olmazsa hafifçe dövün buyuruyor. Bu boşanmaması için. Yani boşanmadan evvel son şans. Anlasın ki artık burana gelmiş yani iş bitecek. Kırılacak yani, kopacak yani. Bunu ona belli etmek için. Yani boşanmaktan iyidir. Bir son bir şans. Kademe kademe. Yani olabilir ki kadın belki kocasının ciddi olduğunu, çok sinirli olduğunu anlamıyor. Yani ona çok canını sıkıldığını anlamıyor. Yani idare ediyor gibi zannediyor. Yani böyle bir durumda boşanmasın diye son bir şans, kadın anlasın diye. Ha, Peygamberimiz dövmüş mü? Hayır, dövmemiş. Ama Peygamberimizin hanımları da mübarekler, annelerimiz. Onlar zaten serkeşlik yapmamış ki. Hazreti Ömer dövmüş mesela. Zaten ondan da beklenirdi yani. <laughs> Yani Hazreti Ömer'inki e, mi örnektir, Peygamberimizinki mi? Tabii ki en üstün ahlak Peygamberimizdedir. Ee, ama tabii bu kadından kadına da değişebilir. Yani bazı kadınlar e, gerçekten de öyle bir tepki göstermedikçe anlayamıyor olabilir. Ama kadının suratına vurmak doğru değil. Bu aşağılamak olur. Hafiften şöyle yani, yani artık çok sinirlendim yani. Şöyle vurması mesela sırtına ya da filan. Yani bak çok sinirleniyorum. Yani yeter bak boşanacağız yani. Manasında. Ee, yoksa suratına vurmak doğru değil. Surat, yani insanın yüzü insanın şerefidir. Ee, Kur'an-ı Kerim'de bile Allah'ın yüzünden bahseder. Yüz bildiğimiz yüz değildir orada Allah'la ilgili ayetlerde yüz derken yüz kastedilmez, şerefi kastedilir. Yüz şereftir yani o yüzden.
Yüzüne vurmamak şartıyla son boşanmadan evvelki son aşama olarak caizdir yani. Bunu kimse inkar edemez. Biz Kur'an'ı değiştirecek değiliz. Yani Kur'an'da bu var.